Son yıllarda estetik uygulamaları arasında popülerliği giderek artan saç ekimi hem erkekler hem de kadınlar için etkili bir çözüm sunarak özgüvenlerini yeniden kazanmalarına yardımcı oluyor. Peki saç ekimi nedir?
Saç ekimi çok uzun yıllardan beri yapılan, kişinin e, genetik olarak arka tarafından e, kodlanmış ve iyi olan köklerinin ön tarafa aktarılması işlemidir. Saç ekimi kelimesini ben çok doğru bulmuyorum. Buna daha çok saç nakli de diyebiliriz.
Saç ekimi operasyonunun uzman bir doktor tarafından gerçekleştirilmesi olası komplikasyonları önlemek açısından oldukça önemli.
E, mutlaka saç ekimi bir doktor kontrolünde yapılması lazım. E, çünkü bu işin çok ciddi komplikasyonları, yan etkileri olabilir. Saç derisinde çok ciddi sinirler, damarlar, bunlarla ilgili işlem yapılırken çok ciddi kanamalar olabilir. Vagal inhibisyon dediğimiz kişinin birdenbire çok ciddi korkuya ve acıya bağlı olarak sağlık problemleri olabilir. Böyle bir durumda bir doktorun oraya ulaşması çok çok kısa sürede, bir iki dakikalık sürenin içinde olması lazım. O yüzden doktorun her zaman ekim odasında ve yanında olması çok çok önemli. Anestezi bu işin her yerinde. Yani önemli olan zaten anestezi kısmı ile hastayı rahatlatmak. Bazen bu hani bu işin komik yanları var. Vokal anestezi dediğimiz bile çok çok önemlidir. E, hastanın doktor tarafından rahatlatılması, lokal anestezilerin uygulanacak bölgeleri ve bu lokal anesteziklerin dozları çok çok önemli. Çünkü lokal anesteziler bizim bildiğimiz masum ilaçlar değil. Bunların doz aşımlarında çok ciddi kardiyak problemler yaratabilip hastayı zor duruma düşürebilir. Yani konuyu toparlayacak olursak saç ekimi çok önemli bir organ nakli işlemidir. Mutlaka doktor kontrolünde yapılması lazım. Ekiplerin çok iyi seçilmesi, mutlaka sosyal medyadan araştırarak, daha önce yapmış olan kişilerden bunu öğrenerek doktor kontrolünde güvenilir bir yerde yapılması çok çok önemlidir. Daha da önemlisi saç ekimde bir kere hakkımız var. Yani bizim greftlerimiz arka taraftan dört bin kök, beş bin kök alındıktan sonra daha sonrasında aynı verimde bir şansımız olmayabilir.